Şimdi 2019 TYT sorusuna bakalım. A doğal sayısının yazılı olduğu en kenarlı bir çokgen sembolün değeri A bölü n kesrinin ondalık gösteriminin, burası çok önemli, bir kesir var. Ondalık gösteriminin tam kısmına eşittir diyor. Yani virgüllü çıksa da biz ne yapacağız? Tam kısmı alacağız. Şurada hemen bize tarif etmiş. Şimdi baktım buraya, kaç kenarlı bu ya da köşeli fark etmez. 3 köşeli. O zaman ne demişiz? Yani burada 6'yı 3'e bölmüşüz. Cevabımız 2 çıkmış. Gördük. İkinciye bakalım. 9 var içinde. 9. Onu bölüyorum. Kaça? 1, 2, 3, 4. 4'e bölüyorum. Şimdi 9'u 4'e bölünce kaç yapar? 2 virgül bir şeyler yapar değil mi? Ama bizi virgülden sonraki ilgilendirmiyor. Nereye alacağız biz? Tam kısmı alacağız. Cevap da 2 eşit oluyormuş. Güzel. Şimdi devam edelim. AB iki basamaklı bir doğal sayı, A artı B toplamı kaçtır? Hemen bu şekli şöyle köşede yorumlayalım beraber. Şimdi ne demişiz burada? Kaç kenarlı bu? 1, 2, 3, 4, 5, 6. O zaman AB'nin 6'ya bölümü eşittir. Buraya bakalım. 1, 2, 3, 4. Şunu ayrı bir inceleyelim köşede. 19'u 4'e bölmüşüz. 4 kere 4. Şöyle yapalım hatta. 19 bölü 4 kaça eşit? Köşede bölelim. 19'u 4'e böldüm. 4 kere 4 16. 3 kaldı. Yani önemi yok bundan sonra 4 virgül küsürat. 4 virgül küsürat. O zaman bizi tam kısmı ilgilendiriyor. O zaman ne yapacağız? 4'ü alacağız. Yani AB bölü 6 eşittir 4'e. O da eşittir diyeceğiz. Kaç kenarlı? 1, 2, 3, 4, 5. O zaman AB'nin 5'e bölümüne eşittir diyeceğiz. Yukarıda inceledik, sildim orayı. Şimdi bu AB sayımız öyle bir sayı ki 6'ya bölündüğünde 4, 5'e bölündüğünde 4'ü verecek veya 4 küsürat bir şey olacak. Şimdi buradan şöyle bir yorum yapıyorum. Önce AB bölü 6'ya aslında bir küçük bir ipucu vermiş bize. Hemen 6'ya bölümü 4 olan bir sayı getiriyorum aklıma. Mesela 24. Düşünüyorum 24 6'ya bölündü 4. Evet, 24'ü 5'e böldüğüm zaman da 4 küsürat bir şey yapıyor. O zaman AB sayım 24 olur. Başka bir sayı olmaz gençler. Herhangi bir sayı da deneyebilirsin. Mesela 25'i denesem 25'i şurada 5'e böldüğüm zaman ne olur? 5 çıkar. Direkt elenir zaten. O zaman benim AB sayım neymiş? Hemen çözdüm buradan. 24 olduğunu gördüm. A'mız 2'ymiş. B'miz de 4'müş. Bunları topladık. Cevabı 6 olarak işaretledik.